Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Pelin Karahan'dan yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Umarım hayranları beğenmiştir. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.